Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'de anlatılan üç grubun secdesinden bahsedeceğiz. Birincisi meleklerin Hazreti Adem'e secdesi. Allah meleklerine topraktan yarattığı ve halife olarak tayin ettiği Hazreti Adem için secde etmelerini emretmişti. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis ebâ vestekbera ve kâne minel kâfirin. Meleklere Adem için secde edin dediğimizde iblis dışındakiler hemen secde ettiler. O direndi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Hazreti Adem kendisine verilen akıl ve düşünme yeteneği sayesinde eşyaya isim verebilme donanımına sahipti. Allah Hazreti Adem'e ve meleklere sorular sorarak imtihan etti. Melekler bu imtihan sonucunda kendilerine verilen bilme ve bilgi üretme kabiliyetinin Adem'e verilenden farklı olduğunu ve bu sebeple halife olmaya onun ehil bulunduğunu anlayıp itiraf ettiler. Böylece Allah'ın emrine uyup secdeye kapandılar. Bu secde Allah'a ibadet, yeryüzünde halife olarak yaratılan ve birçok üstün vasıflarla donatılan Hazreti Adem'e saygı ve onun hilafete liyakatini tasdik anlamını taşır. İkincisi, Firavun'un emrinde çalışan sihirbazların secdesi. Allah'ın اِذْهَبَا اِلَى فِرْعَوْنَ اِنَّهُ طَغَى فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Firavun'a gidin çünkü o azmıştır. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır yahut korkar emri gereği Hazreti Musa kardeşi Hazreti Harun ile Firavun'a gidip onu dine davet ettiler.
Firavun ilahlık iddiasında bulunarak daveti kabul etmedi. Bunun üzerine Hazreti Musa elindeki asasını yere bıraktı. Kocaman bir ejderha olup hareket etmeye başladı. Elini koynuna sokup çıkardı. Eli bembeyaz göründü. Bu mucize karşısında şaşıp kalan Firavun durumu vezirlerine anlatınca o sihirbaz dediler. Hazreti Musa, size gelen gerçeğe dil mi uzatıyorsunuz? Bu sihir değildir. Bu her şeyin yaratıcısı olan Allah'ın verdiği bir mucizedir diyerek onları imana çağırdı. Firavun ve adamları Hazreti Musa'nın sözlerini dinlemediler. Gösterdiği mucizelere inanmayıp sihirdir diye ısrar ettiler. Firavun, ey Musa, sihirbazlığın ile bizi yurdumuzdan çıkarmaya mı geldin? Biz de sana sihir göstereceğiz. Bir vakit ve yer tayin et diyerek ülkesindeki bütün sihirbazları topladı. Hazreti Musa Allahu Teala'ya dua ederek sihirbazlarla karşılaşmayı kabul etti. Mısır halkı önünde sihirbazlarla karşı karşıya geldiler. Sihirbazlar ellerindeki ip ve sopaları yere attılar. Gözbağcılık ile bir takım yılanlar geziyor gibi gösterdiler. Bu sırada Musa Allah'ın emriyle elindeki asasını yere bırakıverdi. Mucize olarak dehşetli ve çevik bir ejderha olup sihirbazların yere attıkları ve yılan gibi gösterdikleri şeyleri yuttu. Bunu gören sihirbazlar, bu mutlaka insan gücünün dışında bir mucizedir dediler ve Hazreti Musa'ya iman ettiler. فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Rabbi Musa ve Harun. Bunun üzerine sihirbazlar hemen secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine inandık dediler.
Firavun'un gözde adamları olan sihirbazlar, Rab olarak gördükleri Firavun'a bütün halkın önünde sırt çevirip karşı geldiler. Öyle bir an ve ortamda yaptılar ki bunu, Firavun Hazreti Musa'yı milletin önünde rezil edeyim derken topladığı kalabalıklar önünde kendisi rezil oldu. Hazreti Musa Allah'ın yardımı sayesinde sihirbazların hilelerini ortaya çıkardı, oyunlarını bozdu. Böylece sihirbazlar hakikati gördüler, bunun bir sihir olmadığını anlayarak Allah'ın kudreti karşısında secdeye kapandılar. Üçüncüsü, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin secdesi. İz kâle Yusufu li ebîhi ya ebeti inni ra'eytu ehade aşara kevkebe ve şemse vel kamera ra'eytuhum li sacidin. Hani Yusuf babasına, babacığım gerçekten ben rüyamda 11 yıldızı, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar benim için secde ediyorlardı demişti. Kâle ya buneyye lâ teqsus ru'yâke alâ ihvetike feyekîdû leke keyden inneşşeytâne lil insâni aduvvun mubîn. Babası şöyle dedi: Yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Yoksa sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Gün geldi, kardeşleri kurtulmak için kuyuya attıkları Hazreti Yusuf için secde etmek, boyun eğmek zorunda kaldılar. Allah'ın lütfu ve yardımıyla Hazreti Yusuf'un rüyaları yorumlama bilgisi, ahlakı ve dürüstlüğü ile elde ettiği başarı kardeşlerine boyun eğdirdi. Ve harru lehu succeden. Hepsi onun için secdeye kapandılar.
Huzurda secdeye kapanma olayını Hazreti Yusuf'a karşı bir saygı selamı olmak üzere yere kapanış veya Hazreti Yusuf'a kavuştukları için Allah'a şükretmek üzere secdeye kapanış olarak anlamak da mümkündür. Değerli kardeşlerim, ibadet maksadıyla Allah'tan başkasına secde yapılması şirktir. Kesinlikle caiz değildir. Buradaki üç secdenin de ortak özelliği Allah'ın gücü ve kuvveti karşısında kulların ona secde etmesi, yere kapanmak zorunda kalmasıdır. Bilmeyenin bilene, cehaletin bilgiye boyun eğmesidir. Şimdi daha iyi anlaşılıyor. İslam coğrafyasının batıya 150-200 yıldır neden boyun eğmek zorunda olduğu. İspanya'nın başkenti Madrid'deki şehir müzesinde İspanyol sanatçı Merino tarafından yapılan ve cennete giden merdiven adını verdiği bir heykel vardır. Bu heykel üst üste ibadet eden Müslüman, Hristiyan ve Yahudiden oluşuyor. Müslüman secde halinde, Hristiyan Müslümanın üzerinde oturmakta, Yahudi ise en üstte Hristiyanın omuzları üzerinde ayakta ibadet etmektedir. Heykeli eleştiren İsrail'in Madrid Büyükelçisi'ne eleştirisinin sebebini sormuşlar. Niye beğenmiyorsun? Oysa Yahudi en yukarıda demişler. Yahudinin cevabı şöyle olmuş. Evet, en üstte ama Müslüman ayağa kalkarsa hepimiz yıkılacağız. Değerli kardeşlerim, ilk vahiy okumayı, yazmayı emretti insanlığa. İkinci vahiy de okuma yazmakla kalmayıp insanları uyarmayı, uyandırmayı emretti. Kum fe'endir. Kalk, insanları uyar, insanları uyandır ayeti kerimesi geldi.
Peygamberimizin asrında insanlığın, bilenlerin, okuyanların, yazanların, bilgi sahibi olanların kalkıp uyarmasına ne kadar ihtiyacı varsa, bugün de dünyanın ve insanlığın daha fazla ihtiyacı vardır. Unutmayalım ki bilgi güçtür. Bilenler bilmeyenleri, okuyanlar okumayanları yönetiyor. Bilgi ile ülkeler daha çok gelişiyor. Biz secdeden kıyama kalkarken bilgiye dayanmaz, bilgiden güç almazsak, kıyama kalktığımızı sanırken birilerin oyuncağı ve kuklası haline geliriz. Elimize silah verir, bizi birbirimize kırdırırlar. Yüce Rabbim bizi bilinçli ve şuurlu kullarından eylesin. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eylesin. Kafirlere ve zalimlere fırsat vermesin.